Ancak bazılarının değerinin daha da önemli olduğundan bahsetti. Örnek vermek gerekirse genel borçlardan sonra ikinci sıraya teslim ve tesellümü koyması. Oradaki sıralama aslında bir önem derecesinin de ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi ve bu yatay düzende ilk defa böyle bir kural yayınladı. Yani bunlar ne işimize yarayacak değerli arkadaşlar? Yani burada FCA teslim şekliyle, FCA terimiyle DAP veyahut da GPT terimlerinde teslim yeri, varma yeri, aradaki farklar, kim, nerede, ne borçlu, hasarın geçişi nasıl, taşıma, yani sigorta, teslim, bunların tamamen yatay düzlemde daha detaylı şekilde gösterilmesini sağlamak için A1'den A10'a kadar satıcının yükümlülüklerini, B1'den B10'a kadar da alıcının yükümlülüklerini ayrı bir yatay düzlemde tek tek ne yapmış oldu? Bize göstermiş oldu.